Merhaba arkadaşlar. Süper zoom kameraların iki devini konuşalım. Nikon COOLPIX P bin ve P bir yüz. Eğer doğa fotoğrafçılığına meraklıysanız ya da uzaktaki şeyleri çekmeyi seviyorsanız bu ikisine göz atmışsınızdır. Peki aralarında ne fark var? Hangisi paranıza değer? Hadi inceleyelim. Önce P binden başlayalım. İnanılmaz yüz yirmi beş x optik zoom'uyla ünlü. Ay vahşi hayvanları, uzak şehir manzaralarını, sensörü güvenilir bir on altı megapiksel. RAW çekim, dört K video, dönebilen ekranı var. Biraz ağır ama kullanması çok eğlenceli. Şimdi de P yüz. Nikon geri bildirimleri dinledi, zoom'u korudu ve birkaç yükseltme sundu. Sensör biraz daha iyi görüntü işleme geliştirilmiş. Az ışıkta daha az kumlanma, otomatik odaklama daha hızlı, seri çekimde küçük bir artış, pil ömrü daha iyi. Değişiklikler devrim değil, daha çok iyileştirme. İkisi de büyük cep kameraları değiller. P bir artık daha ucuz ve halen çok güçlü. P yüz daha pahalı ama daha akıcı. Eğer elde vahşi hayvan çekimleri konusunda ciddiyseniz, kuşlar, geyikler, uzak dağlar, P bin yüzün A F ve işleme avantajı çekiminizi kurtarabilir. Sıradan fotoğrafçılar veya bütçesi olanlar için P bin hala bir güç merkezi. Peki ben hangisini seçerdim? Vahşi yaşam için her avantajı istiyorsanız, kuşlar. Az ışık için her avantajı istiyorsanız P bin yüz. Sadece zoom ve bütçe için P bin. Her iki durumda da gözlerinizin göremediğini görmenizi sağlayan bir kamera. Oldukça çılgınca,